Evet arkadaşlar, bugün Mihra'yla parka geldik.
Evet, biz parktayız.
Parka mı geldik?
Evet.
Evet, Mihra parkları çok seviyor. Bak bak nasıl kayıyor bak. Bak hep hep böyle.
Sen polissin.
Ben polis mi oldum?
Evet.
Tamam, seni yakalayacağım o zaman. Suçlu gel buraya. Kaçma, yakalayacağım. Ayağını tutacağım seni. Ayağını tutacağım. Ya yine kaçtı ya bu kız. Şimdi oradan yakalayacağım. Hazır mısın? Hazır mısın Mihra? Bak. <laughs> Ne yapıyorsun orada? Bak gel buraya. Gel buraya dedim. <laughs> Şimdi. <laughs> Yakalayamıyorum. Yakaladım, yakaladım, yakaladım. <laughs> Bak, bak. Gel buraya. Aha, seni buldum. <laughs> Mihra'yı buldum. Yine saklandı bir yerde. Acaba Mihra nerede ya? Siz görüyor musunuz arkadaşlar? Ben göremiyorum. Nereye saklandı? Buldum seni. <laughs> Kaçma. <laughs> Bak yine saklanıyor arkadaşlar. Ben yine bulamıyorum Mihra'yı. Bir bakayım neredeymiş. <gasps> Burada, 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 yakaladım, yakaladım, yakaladım. <laughs> Gel dedim. Gel çabuk. Kız. <laughs> Bak, bak. Bak. Ben polisim. Seni yakalamam gerekiyor. Tamam mı?
Tamam.
Yakalayacağım seni. Seni sonra hücreye göndereceğim, tamam mı? Orada kalacaksın. Nerede bakalım? Bakayım. Buldum seni. <laughs> Aha, yakaladım, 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 yakaladım. Bu sefer yakaladım seni. <laughs> Yakaladım seni. Gel buraya. Ben polis miyim?
Evet.
Geliyorum. <laughs> Mihra. Seni yakalayacağım. Şimdi yakalayacağım. Yakaladım. <laughs> Yavaş koş, tamam mı? Gel buraya. Mihra dedim. Mihra dedim. <laughs> Bak, bak. Mihra nerede acaba arkadaşlar? Ben göremiyorum. Yine bir yerlere kaçtı. Bakayım. Buradaymış. Bak. <laughs> Gel buraya. <laughs> Mihra. Buraya gel. Bak, bak. <laughs> Ya ben bu kızı yakalayamıyorum arkadaşlar. Ne yapacağım ya? Hep hızlı hızlı koşuyor. Kendini görünmüyor sanıyor şu an. Ve ben gördüm seni. <laughs> Gördüm, gördüm, gördüm. <laughs> Yakalayayım şimdi Mihra'ya. Sürpriz yapacağım, onu korkutacağım. Hazır mısınız? Kayıyor mu? Kaymadan yakalasam. Evet, gidiyorum. Gidiyorum. Mihra yakaladım.
<laughs> Yakaladım ki. <laughs> Kaçamazsın benden. Ya yine kaçtı ya. Hadi gel gel gel. Gel de yakalayayım. Gel. Aha, hadi geç. Geç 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 geç. Şşt. Kız.
Anne buraya gel.
Oraya mı geleyim? Tamam.
Evet polis buraya gel.
Polis. Polis. Geldim. Gel buraya. Bak. <laughs> Kafayı mı vurdun? <laughs> Oo, gel bakayım gel. Tamam. Hadi bakalım.
Ters geliyorum.
Ha, ters mi kayıyorsun sen? Bakalım nasıl kayacaksın. Bak, bak, bak. Bak ya. Çok hızlı kayıyorsun sen ama. <laughs> Hadi koş. Koş, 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 koş. Hop, hop, hop. Hadi bakalım. Heyecanlandım. Bak kafanı vurma. Bak yine ters kaydı ya. <laughs> Bak ya. Hep ters kayıyorsun. Çabuk. Hop. Gel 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 gel. <laughs> Geliyor Mihra, geliyor geliyor geliyor.
Birazcık kaydım.
Oo, diz kaydı bu sefer. Evet. Sen büyüdün artık ya. Kendi başına kayabiliyorsun.
Ses geliyor.
Ne sesi geliyormuş?
Ve bisiklet sesi.
Bisikleti sesi mi geliyor?
Evet. Bak bu akışın bisikleti.
Arkadaşların bisikleti mi varmış?
Evet.
Evet.
Oradan çalıyor.
Evet. Evet. Bak yine ters kayıyor bak. Yaramaz bak. Bak.
Bu.
Bak. Kız ne var ya? <laughs> Acıdı mı bacağın?
Aa.
Hadi. Yavaş düşmeyelim. Pembeden de kaymak ister misin? Pembeden de kaymak ister misin?
O da kırmızı kayıyor.
Evet. Hadi gel. Bekle.
Bakayım.
Seni şuradan bir görelim. Bak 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 bak. Bak bak bak. Bak burada da ters kayıyor ya. <laughs> Ya yine ters kaydı bu kız ya.
Sesi bana da.
Evet, yapabilirsin. Hadi, yoruldun mu yoksa? Yoruldun mu?
Görmedim.
Yorulmadın mı? Hadi bakalım. Bak sarıya geçti yine bak. Bak. <laughs> Bak yine sarıya geçti. Bak bak, bak yine ters kayıyor bak.
<laughs> Ben de kaydım.
Ya yakalayamıyorum seni. Çok hızlısın. Bak. Bak.
Geliyor kardeşim.
Evet, çok yukarı çıktın.
Aa!
Ben de çıktım.
Oraya otur bir. Otur şöyle güzelce. Oraya otur. Hı hı. İyi yap. <laughs> Evet arkadaşlar, bugün Mihroş parkta. Mihra parka gelmeyi çok seviyor. Siz de seviyor musunuz? Sen seviyor musun parkı? Çok mu seviyorsun? Bak bak bak. Bak hiç arkasına bile bakmıyor. Bak. Bak bak bak. <laughs> Bak yine ters bak. Bak pembeyi geçti ya. Yakalayayım mı seni? Yakalayayım mı seni? Yakalayacağım.
Hayır.
Gel buraya. Ay. <laughs> Gel buraya. Gel. Yakalayacağım. Yakalayacağım. Gene kaçtı ya. Mihra. Geliyorum. Ay. Ay. Yakalayamadım. Çok uzaktasın. Mihra benim boyum o kadar uzun değil. Buraya gel. Gel buraya. Şimdi orada yakalayacağım seni. Şimdi yakalayacağım.
Gelme. Gelme. Gel. Polis gelme.
Polis, polis miyim ben? <laughs> Ben polis mi olmam? <laughs> Bak, bak şimdi oraya geçti. Seni yakalayacağım. Ben polisim. Geliyorum. Hazır mısın?
Hazırım.
Ama çok uzağa gittin. Mihra yakalayamıyorum. Şimdi yakalayacağım işte. <laughs> Yakaladım seni. Kaçma. <laughs> Mihra. Bak. Bak. Bak nereye gitti bak.
Pembe geçtim.
Yine pembeye mi geçtin?
Evet.
Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, bekle orada. Bekle bir orada. Bizi takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Değil mi kızım?
Evet.
Mihroş'u seviyorsanız beğenin.